Herkese selamlar arkadaşlar. Brawl Stars'ın yepyeni bir bölümü ve yeni bir sneak peek videosuyla karşınızdayım. Ekranda Brawl Together yani birlikte savaşalım etkinliğini görebiliyorsunuz. Şu anda oyunun içerisindeyim arkadaşlar ve dün bu etkinliğin videosunu paylaşmıştım. Ama aslında o video sadece etkinliği anlatan bir video değildi. Bize çok önemli bazı sneak peekler yani güncelleme notları da veriyordu. İki tane karaktere yeni hiper şarj geliyor. Aynı zamanda yıldız güçlerinden bazıları ya da yıldız gücü simgelerinden bazıları yenileniyor. Bunları ve fazlasını aslında videonun içerisinde gösterdiler. Şimdi bütün hepsine bakacağız. Brawl Stars videolarının günlük devamı için aşağıdan lütfen 2 saniyenizi ayırıp bir tane like atmayı unutmayın arkadaşlar. Her zamanki gibi videoya 7-8 bin like falan gelirse günlük olarak Brawl Stars videoları devam edecek. Desteğiniz için çok teşekkürler. Bu arada bugün akşam saat 8'de Call of Duty Mobile canlı yayınım olacak bu kanalda arkadaşlar. O canlı yayına da gelip bana destek olursanız çok sevinirim. Öncelikle bazı yanlış anlamalar var etkinlikle ilgili, ondan bahsedeyim. Bir arkadaşımız mesela yorumda demiş ki abi iki kat Star Drop yani Star hediyesi etkinliği geldiği zaman diğer ödüle geçmeyelim ki uzun bir süre ondan faydalanalım. Burada videonun içerisinde ben bahsetmeyi unutmuş olabilirim ama önceki etkinlikten belki hatırlarsınız arkadaşlar, üst taraftaki ödülleri aldığınız zaman alt taraftakiler de aktif oluyor. Yani burada kazanmış olduğunuz ödüller üst üste eklenerek devam ediyor. Örneğin önce iki kat Star hediyesi etkinliğini kazanıyoruz ya. Onu kazandığımız zaman etkinlik bitene kadar o devam ediyor. Sonra onun üstüne mesela ustalık çılgınlığını da ekliyoruz. Hatta iki kat ustalık çılgınlığını ve altın yağmurunu da ekliyoruz ve bütün hepsi bir arada çalışıyor. Bir başka konu da burada benim arkadaşım yok, ben ne yapacağım diye soran çok fazla arkadaşımız olmuş aslında. Ben dünkü videonun içerisine yazı olarak eklemiştim ama belki dikkatinizden kaçmış olabilir. Normalde yapmanız gereken aslında şurada bir tane takım kodu oluşturuyorsunuz ya da işte direkt olarak arkadaşlarınızı davet ediyorsunuz ve buradaki herhangi bir modda oynayabiliyorsunuz. Hatta 5'e 5 modda oynarsanız daha eğlenceli olabilir falan demiştim. Ama eğer herhangi bir takım arkadaşınız yoksa bile fark etmez. Yine normal takımlı bir moda giriyorsunuz arkadaşlar. Normal savaş topu olur, 5'e 5 olur, artık hangisini seviyorsanız. Maça tek giriyorsunuz ama bittikten sonra tekrar oynaya basıyorsunuz. Yani tekrar oynaya bastığınız maçlar da sayılıyor. Tabii ki de arkadaşlarınızla birlikte oynayabilmeniz çok daha güzel ama arkadaşınız yoksa da üzülmeyin. Şimdi sneak peek bölümüne geçeceğiz arkadaşlar ama çok kısa bir hatırlatma yapmak istiyorum. Şu anda Brawl Stars tarihinin en popüler günlerini yaşıyor. Ve Frank'in şuradaki tweetini siz de isterseniz okuyabilirsiniz eğer Twitter yani X kullanıyorsanız arkadaşlar. Ve burada şu bölümde diyor ki DAU'muz yani Daily Active User yani günlük aktif kullanıcı sayısı, Brawl Stars'ı oynayan günlük kişi sayısı gibi düşünebilirsiniz. Zaten oyunun aktifliği de bu şekilde ölçülüyor. Brawl Stars tarihindeki en yüksek seviyede diyor arkadaşlar. Yani şimdiye kadar gelmiş geçmiş en fazla günlük oyuncu sayısı 21 Ocak 2024'te paylaşılmış. Yani 2024'ün başında en yüksek sayıya ulaşılmış. Ve bununla birlikte bu tür etkinliklerle tabii ki oyuncu sayısını daha da fazla arttırmayı hedefliyor Brawl Stars ekibi. Siz de bu etkinliğe katılabilirsiniz arkadaşlar. Çünkü bu etkinlikte ne kadar fazla gün girerseniz O kadar fazla çekilişteki şansınız artıyor. Çekilişte hatırlarsanız 1000 kişi 150 elmas, hatta 5 kişi de arkadaşlık bileti diye bir şey kazanıyor ki arkadaşlık bileti hem size hem de en çok oynadığınız 4 arkadaşınıza 1 milyon elmas veriyor ki bu inanılmaz bir şey. Şimdi gelelim sneak peek bölümüne arkadaşlar. Bakın tam bu bölümde hatırlarsınız zaten videonun içerisinden izlediyseniz Frank, işte Danny, Marzio, Paula ve Ryan'ı görüyoruz ve üzerlerindeki sweatshirtlere baktığımız zaman arkadaşlar bazı yıldız gücü simgelerinin değiştiğini görüyoruz. Yani mesela şu sanıyorum Piper ama Piper'ın böyle bir yıldız gücü yok. Hatta oyunun içerisinden Piper'ın yıldız güçlerine de bir bakalım isterseniz arkadaşlar. Yani çok büyük bir ihtimalle Danny'nin üzerindeki şemsiyeli olduğu için Piper'ın bir yıldız gücü. Burada acaba simge mi yenilenecek yoksa yıldız güçlerinden bazıları mı yenilenecek? Çünkü biliyorsunuz arkadaşlar eskiden yapılan yıldız güçlerinin bazıları gerçekten kullanışsız. Aynı şey aksesuarlar için de geçerli bu arada. Mesela burada hızlı nişancı güzel bir yıldız gücü bence. Ama çalılı bir map'te oynamıyorsanız ki genellikle çalıya pustuğunuz bir karakter de değil Piper. Şuradaki pusu yıldız gücü bence çok işlevsel değil. Bazı haritalar var özellikle çalıya girip çalıdan nişan aldığınız, orada tabii ki iş yapabiliyor ama genel olarak düşünün mesela haritaların %70'inde %80'inde yani çoğunda aslında Piper'la pusarak bir şey yapmıyorsunuz. O yüzden ben yani bütün maçlarda bunu kullanıyorum. Çok nadiren eğer hani farklı işte çalılı bir harita gelirse bunu kullanıyorum. Acaba yıldız güçleri de değişecek ve bunu göreceğiz. Ama burada görmüş olduğumuz gerçekten bence çok önemli. Şimdi de isterseniz gelelim yeni iki karakterin hiper şarjına. Öncelikle ben videonun içerisinde kare kare bütün saniyelerini araştırdım ve herhangi bir HP yani canda bir artış ya da azalma var mı? Yani bir buff ya da nerf var mı karakterleri diye baktım. Canları artan ya da azalan herhangi bir karakter yok arkadaşlar. Ama videonun tam 35. saniyesine baktığımız zaman çok önemli bir sneak peek var arkadaşlar videonun içerisinde. Burada çok hızlı geçiyor bu arada. Bakın burada hızlı bir şekilde geçti aslında. Ama tekrar geriye doğru alalım. Videonun tam 35. saniyesine baktığımızda aslında çok önemli bir hiperşarj sneak peek'ini bizimle paylaşmış durumdalar. Hızlı bir şekilde geçtiği için bunu fark etmemiş olabilirsiniz. Ama şurada biraz geriye doğru alıyoruz ve üst tarafa tam benim kameramın yanına, yani şuraya baktığınız zaman şu alt tarafta biliyorsunuz bu hiper şarj simgesi arkadaşlar ve Buzz'ın hiper şarj alacağını burada görebiliyoruz. Yine 36. saniyeye baktığımız zaman da Buzz'ın açık bir şekilde orada hiper şarj işaretleriyle dolandığını görüyoruz. Bunu aslında daha önce de görmüştük. Daha önce de sanıyorum Mico Sneak Peek videosunun içerisinde Leon'a hiper şarj geleceğini falan görmüştük arkadaşlar. Yani önümüzdeki güncellemede gelen hiper şarjlardan bir tanesi Buzz'a gelecek. Çok çok büyük bir ihtimalle. Çünkü bu daha önceden de yaptıkları ve bence bilerek ekledikleri bir sneak peek. Peki Buzz'a nasıl bir hiperşarj gelebilir? Bunun için de Reddit'e baktım ve Reddit üzerinde The Lucas diye bir arkadaşımız Hem bir mitik yani gizemli eşya hem de bir hiperşarj fikri önermiş zamanında. 2 ay önce önermiş bunu ama en çok oy alan bu olmuş. Gizemli eşya olarak sıcak toprak, sıcak kum gibi bir gizemli eşya önermiş. Buzz'ın etrafında bir çember var ya, rakiplerden birisi o çembere girdiği zaman Buzz'ın hızı biraz artıyor gibi bir şey söylemiş ki bence mükemmel bir gizemli eşya olur bu. Hatta belki bu hiperşarjın özelliklerinden biri bile olabilir ama hiperşarja basınca zaten hızınız artıyor. O yüzden buna bence çok gerek kalmayacaktır ama hiperşarj için de önerisi şu olmuş. Dalış bombası gibi bir ismi var. Hiperşarja bastığınız zaman öncelikle stun alanı biraz daha genişliyor demiş ve süperinizi attığınız zaman normalde bir rakibe ya da bir duvara falan vurmanız gerekiyor ya gitmek için. Hiperşarja bastıktan sonra eğer boşa bile atsanız süperinizi oraya doğru gidecek Buzz. Tabii ki bu bir konsept fikir ama gerçekten mantıklı olmuş. Bu yüzden de zaten çok oy almış. Ve sıradaki sneak peek'imizde tam videonun 1. dakika 56. saniyesinden itibaren eğer izlerseniz siz de bunu görebilirsiniz arkadaşlar. Bakın tam burada ekranlarda Belle'i görüyorsunuz ve Belle'in de yine hiper şarjı var arkadaşlar gördüğünüz gibi. Ben bunun dışında bütün karakterlere baktım. Yeni hiper şarj alan bir tek Belle ve Buzz var. Onun dışında başka herhangi bir karakter yok yani. O yüzden tekrar sizin aramanıza gerek yok. Ama sizin de mesela bu videonun içerisinde fark ettiğiniz farklı bir şey varsa onu da yine yorum kısmına yazabilirsiniz. Mesela bir arkadaşımız Shelly'nin biraz daha kıyafetleri değişmiş dedi. Çok onu ben göremedim. Belki öyle bir şeyler de olabilir. Eğer o tür şeyler bulursanız siz de mutlaka dediğim gibi yorum kısmına yazın. Şurada mesela Shelly'yi görebiliyoruz oyunun içerisinde. Ya da 1. dakika 45. saniyede yine Shelly'yi görüyoruz arkadaşlar. Oyundaki Shelly ile arasında gerçekten bu arada bir fark var arkadaşlar. Yara bandı var. Oyunun içindekinde yara bandı yok. Belki farklı şeyler de sizin dikkatinizi çektiyse onu da yorum kısmına yazın arkadaşlar ama gördüğünüz gibi oyunun içerisinde yanağında yara bandı yok Shelly'nin ama burada yara bandı var gördüğünüz gibi. Şimdi de Belle'in hiperşarj önerisine bakacağız. Yine Reddit üzerinde Avatar 12365 diye bir arkadaş 8 gün önce paylaşmış bunu da. Nasıl bir şeymiş bir bakalım isterseniz. Burada tabii normal oyun içi görüntülerini sanırım paylaşmış. Herhangi bir grafik vesaire eklemiş mi diye bakıyorum. Herhangi bir grafik sanırım eklememiş ama süperiyle bir kişiyi işaretledikten sonra hiper şarja basarak yeni birisini daha işaretleyebileceğinden bahsetmiş. Böyle bir şey olabilir ama ben şöyle bir şey düşünüyorum arkadaşlar. Şimdi Belle normalde zaten süperini attığı zaman birisini işaretliyor ve gerçekten ona çok sağlam bir hasar verebiliyorsunuz ya sonra. Bence hiper şarja bastıktan sonra süperinizde bir rakibi tutturursanız 1000 hasar vermek yerine direkt o rakibi yok edebilirsiniz. Ya da en azından buradaki hasar bence çok daha fazla artabilir. Ya da bir başka aklıma gelen şey de hani normalde bir atış yaptığınız zaman etrafındaki rakiplere de sekiyor ya. Hiper şarja bastıktan sonra bir rakibin üzerine mesela işaret bırakırsanız ona vurmasanız bile o herhangi bir rakibin yanına gittiği zaman onlara hasar verebilir ki bu bence çok da güzel olur. Yani işaretli olduğu süre boyunca rakiplerden uzak kalması gerekir. Bunlar şu anda benim aklıma gelenler arkadaşlar. Sizin hem Belle hem de Buzz'la ilgili hiperşarj önerileriniz nedir? Yorum kısmına yazın. Yeni güncelleme ile oyuna eklendiklerinde bakalım aşağıda yorumda doğru tutturanlar olacak mı? Bu arada serverlarda biraz yavaşlık olabilir çünkü Çok yüksek bir oyuncu sayısı var aktif olarak oynayan ama bunu tamamen çözüyorlar çünkü otomatik olarak server sayısını arttıran bir sistemleri var Brawl Stars ekibinin, o yüzden hiç merak etmeyin. Çok çok yoğun olsa bile çok hızlı bir şekilde adapte olabiliyor. Ve haberler bölümünden şuradan arkadaşlar sol taraftan günlük olarak o barın ilerlemesini de takip edebilirsiniz. Mümkün oldukça arkadaşlarınızla birlikte oyun oynamaya ve her gün girmeye çalışın. Umuyorum videoyu faydalı bulmuşsunuzdur arkadaşlar. Beğendiyseniz aşağıdan bir tane like bırakmayı lütfen unutmayın. Desteğiniz çok önemli. Aynı zamanda kanala abone olursanız çok çok sevinirim ve hem marketten hem de Supercell Store'dan kod bölümüne de Onur yazarak bana destek olabilirsiniz. Şu an ekranda toplamda 13 Brawl Pass Plus çekilişimiz var arkadaşlar. 30 Ocak Salı günü tamamlanacak çekiliş. Eğer katılmadıysanız iki videoyu da ekrana bırakıyorum. Bir tanesinde 10 tane, bir tanesinde 3 tane Brawl Pass Plus çekilişi var. O çekilişlere de katılmadıysanız katılın. Eğer çekilişlere katıldıysanız da dünkü, önceki günkü videolarıma da göz atabilirsiniz. Ve bugün akşamki Call of Duty Mobile canlı yayını için de bu kanala hepinizi bekliyorum. Seviliyorsunuz dostlar. Kendinize çok iyi bakın. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.